İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Kepsut'tan sesleniyoruz ve KEPSUT Belediye Başkanı İsmail Cankul'la birlikteyiz. Sevgili seyirciler, İsmail Bey ile önümüzdeki günlerde Şubat ayı içerisinde Kepsut'ta gerçekleşecek olan fuarla ilgili konuşacağız. Ama öncesinde biz bu pazar yerinde yapılmadan önce siz yeni başkan seçildiğinizde burada bir program çekmiştik. Burası böyle değildi. Gerçekten o günden beri ilk defa burada çekiyoruz. Başka yerlerde sizinle birlikte olduk. Buradan bir çok kısaca bir bahsedelim. Buyurun.
Evet Ramazan Bey, hoş geldiniz tekrar. 2009 yılı Ağustos ayıydı. Bir program yapmıştık. Yine böyle günlerin getirdiği, sizin televizyonunuzun yapmış olduğu programda Kepsut'la ilgili program yapmıştık.
Evet. Evet.
O zaman bir hayalimizdi burayı bu hale getirmek. Ama o hayali gerçekleştirdik ve ikinci yılına girdik. Burayı bitirdik. Ve biz o zaman da size de anlatmıştım. Biz burayı yaparken sadece pazar yeri olarak düşünmeyeceğimizi, biz burayı çok amaçlı, bütün etkinliklerimizi, kültürel etkinliklerimizi yapabileceğimiz, törenlerimizi yapabileceğimiz ve fuar alanı olarak da kullanabileceğimiz, aynı zamanda da ilçemizin ihtiyacı olan modern de bir pazar yerimizin, daha sağlıklı ortamda insanlarımızın, hemşerilerimizin alışveriş yapabileceği bir pazar yeri olarak da düşündüğümüzü söylemiştik. Ve biz bu hayalimizi gerçekleştirdik. Yani belediyecilik zaten önce hayal edersin, ondan sonra bunu programlarsın, proje haline getirirsin, sonra da uygulamaya geçersin. İşte böyle bir eser oldu burası.
Evet.
Ve işte oradan dedim ya, fuar alanı olarak düşünüyoruz diye o zaman da işte hep Balıkesir'de 3 yıl yapılmış olan tarım fuarını geçen yıl gerçekten düğün salonunda yapılması ve benim de o ziyarete gittiğimde o karma karışık insanlar üst üste, standlar üst üste, insanlar birbirinden geçişemiyor. Böyle bir sıkıntılı ortamda bir fuar yapılması gerçekten beni çok üzdü. Ve ben bu fuarın nasıl düzenlendiğini, ne şekilde düzenlendiğini bilgi aldıktan sonra o fuarı düzenleyen firmayla, firmanın temsilcisi Mustafa Demirtaş beyefendiyle görüşerek ya dedim ki gelin, bizim bir yerimiz var. Biz bir yer yaptık. Bunu yaparken de dedik ki biz bunu sadece pazar yeri olarak düşünmedik. Fuar alanı olarak da düşündük. Gelin bir bakın. Eğer orada altyapı olarak bu fuar alan pazar yerini fuar yapmaya uygun görürseniz gelin bundan sonra burada yapalım. Balıkesir'e iki adım. Yani biz banliyösü gibiyiz Balıkesir'in bir mahallesi gibiyiz.
Tabii çok yakın. Evet.
Yani çünkü birçok şehre fuarlara gidiyoruz. Hep o şehirlerde fuar alanları 25-30 kilometre zaten dışında şehrin. Ya işte İstanbul'da TÜYAP'ın fuar alanı Bakırköy'de. Yani böyle yani bir ucundan bir ucuna 70-80 kilometre öbür tarafa gidiyor şehrin. Yani her yerde de böyle. İşte Bursa'da da öyle. Bir İzmir'de çok eski olduğu için şehrin içinde kalmış olması Öyle bir durum var ama diğer şehirlerde, Konya'da da 20-25 kilometre dışında böyle bir durum vardı. Gelin dedik, burada olur bu iş. İşte etrafı, altyapısı tamamen bitmiş. Kimsenin ayağı çamura basmayacak. Otopark sorunu yok. İşte altyapı olarak mescidine kadar, ayrıntısına kadar her şey yapılmış. Tuvaletlerinin her şey yapılmış. Böyle bir yerimiz var. 6000 metre kapalı yer. 6000 metrede açık yeri var.
Ön tarafta açık yer, ön tarafta değil mi?
Ön tarafta, evet, ön tarafta da açık yeri var.
Evet. Evet.
Gelin bir görün. Neyse arkadaşlar geldiler. Bir baktılar. Sonra kendi şirket yönetim kuruluna götürdüler. Araştırmasını yaptılar, incelemesini yaptılar ve uygun gördüler. Ve dediler ki biz burada bu fuarı yapabiliriz.
Evet.
Ve bununla ilgili dediler ki protokol aşamasına geldi. Biz de protokolümüzü yaptık. Onlar da Bakanlar Kurulu izinlerini aldılar, her şeyini aldılar. Ve fuarın burada yapılması programlandı.
Peki o fuara geleceğim ama bir araya şöyle gireceğim. Geçen sene düğün salonunda olan fuar ondan önceki yıl sanayide bir yerde oldu ama o rüzgardan, fırtınadan son günde son derece olumsuz bir şekilde açılışı yapıldı. Yetişmedi birçok şey. Bir önceki yıl yine Kuvayi Milliye Meydanı dediğimiz yerde yapıldı ilki ve orada da çadırlar uçtu. Yani öyle geçici bir şekilde organize edilen yerler hep problem çıkardı. Ama siz diyorsunuz ki burada işte uzay çatı, 6000 metre kapalı alan ve yan tarafta da boşluk var. Gelin buraya diyorsunuz ve onlar da geliyorlar, uygun buluyorlar, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen, aynen o şekilde. Yüksekliği fuar yapmaya müsait 9 metre yüksekliğinde.
Evet.
Çünkü o getirilecek olan tarım aletlerinin, makinelerin işte tavanı yüksek olması lazım. Ona da müsait. Yani zaten düşünülürken, burası projelendirirken o şekilde düşünüldü. O şekilde dizayn edildi. Yani bir sıkıntı yok. Yani
Elektrik alabilirler.
her şey, elektrik var zaten.
Su.
Aydınlatması, her şey tam olarak buranın suyu, aydınlatması, her şey tam. Yani Balıkesir bir tarım merkezi, işte fuar merkezi yapıncaya kadar burada uygulanabilir.
Evet.
Yani bunda bir sakınca da yok.
Yani burada sürekli olmasa da işte Balıkesir'de de planlanan bir yer var. Eski hayvan pazarı bildiğim kadarıyla zannederim ileriye dönük bir fuar alanı olacak ama o zamana kadar geçici olarak burada yapılmasında diyorsunuz ki ne sakınca?
Hiçbir sakınca ben yani aynen biz çok iyi niyetle, halis niyetlerle.
Evet. Evet.
Yoksa yani Balıkesir'i rencide edelim, Balıkesir'in elinden böyle bir fuarı falan kapalım, öyle bir derdimiz yok. Zaten biz Balıkesir'in ayrı düşünmüyoruz.
Evet.
Bakın bizim ilçemizde oturan esnaf, yani esnaflık yapan arkadaşlarımızın tamamına yakını Balıkesir'de oturuyor. Yani biz Balıkesir'le bir Dursun Bey gibi değiliz.
Evet.
Biz bir Sındırgı gibi değiliz. Biz entegreyiz, biz iç içeyiz.
Entegreyiz zaten diyor.
Yani öyle bir durumumuz var. Yani bizim memurumuz da Balıkesir'de durur, bizim esnafımız da orada durur. Ticareti Kepsutlu hepsi Balıkesir'de yapar.
Kepsutlar gündüzleri çay içmeye Balıkesir'e giderler, kahve içmeye.
Yani o kadar, evet o kadar yakınız.
Evet.
Yani bunu bu kadar mesele edebilecek, basının önüne taşıyıp yani bizim sen kimsin, haddine mi falan gibi cümlelerle bizi rencide edilecek bir durum yok aslında.
Evet.
Ama bunu deselerdi ki ya böyle şimdi bize neye danışmadınız gibi bir şey söylüyorlar. Ya arkadaşlar ben Fuarı Tarım Ziraat Odası'nın yaptığını bilsem giderim. Ama fuarı Bakanlar Kurulu'ndan izin alarak bir firma Balıkesir'de fuar yapma izni almış zaten zamanında. Ondan başkası Balıkesir'de fuar yapamıyor.
Yani şu anda başka biri tarım fuarı ben yapacağım dese Balıkesir'de Bakanlar Kurulu'ndan mı çıkması gerekiyor?
Aynen Bakanlar Kurulu'ndan izin alması lazım.
Evet.
Bu da bu firma bu izni almış. Biz o firmayla görüştük. Dedi ki gelin burada yapın. Yani bunu birçok kuruma gidip de aman bak biz böyle bir şey yapıyoruz falan deme gereğini de duymadık. Zaten zaman da var. Bunun davetiyeleri basılır, bunun reklamları yapılır, bunun işte afişleri asılır.
Bu resmi gazetede falan yayınlanıyor mu? Böyle bir prosedür böyle mi?
Tabii yayın, tabii. Yani resmi gazetede falan yayınlanıyor. Evet tabii resmi hepsi yani hepsi bütün resmi yapılacak işleri yapıldı.
Yayınlanıyor. Bu yayınlandı ama değil mi sizin?
Zaten Atlas fuarcılığın sahibi olan Fevzi Bey de bununla ilgili bir açıklama da yaptı. Yani biz hadi onların o tarafında da değilim şimdi ben.
Evet.
Ben sadece iyi niyetle, halis niyetle hem benim bundan karım yani Kepsut Belediyesi olarak işte o kadar insanın Kepsut'a gelmesi, işte burada esnafa bir hareket vermesi, Kepsut'un tanıtımı, başka bir beklentim de yok fazla.
Evet. Evet.
İşte bizim insanımızın ayağına gelmiş olur. Fuar kendi hemşerilerimizin ayağına gelmiş. Buradaki esnafa bir hareket getirir. Hem böyle bir yeri tanıtmış oluruz. Bakarsın daha başka fuarları da buraya getiririz.
Siz zaten kendinize özel bir fuar, süt fuarı şeklinde süt şeyi olarak yapıyorsunuz. Bir eğlence de oluyor.
Yapıyoruz yani festivalimizi falan Festivalimizi falan yapıyoruz.
Evet. Festival, düzeltiyorum. Festival yapıyorsunuz. Evet.
Yani bunları yapıyoruz. Yani çok halis niyetlerle biz bu işe başladık. Ama işin bu derece geleceği hiç aklıma da gelmezdi. Ama bakın Balıkesir'de bir başka biri böyle düşünmüyordur. Sami Sözat Beyefendi'nin düşündüğü gibi düşünmüyordur. Çünkü ben dün de basın açıklamamda söyledim. Bu ağabeylerimizde bizim vizyon eksikliği var artık. Yani bunların inanın artık yani ben daha şey bırakmaları lazım. Gençlerin önünü açmaları lazım. Genç beyinlerin önlerini açmaları lazım. Çünkü bunlar şöyle bakıyorlar işe. Bizden akıllısı yok. Biz en iyiyiz. Biz en iyi biliriz. Balıkesir'de tarımı da biz biliriz. Başkanlığı da biz biliriz. Her şeyi biz biliriz. Ama aslında gençlerin önünü açmaları lazım. Gençler bu işleri daha iyi biliyor. Genç yöneticiler daha vizyonlu. Genç yöneticiler artık dünyayla daha çok entegre. Bunların önünü açarlarsa bakın ben Ziraat Odası iyi yapar kötü yapar Balıkesir'e. Çok da umurumda değil. Çok da o benim umurumda değil. Ama bizim yaptığımıza sen hakaretvari, sen haddini bil, sen kimsin gibi davranırsa biz de siz ne yaptınız deriz.
Peki şimdi anladım ama bir de zaten şöyle bir şey var.
Onu deme şeyini ben kendimde görüyorum.
O Atlas Fuarcılık istediği yerde bu fuarı Balıkesir'in hudutları içerisinde istediği yerde yapabilir. Bu bir mi?
Evet, yapalım.
İki, Birinden gelen teklifi kabul edip etmeme gibi şeyde inisiyatif de onlarda.
Evet.
Onlar gelmişler buraya karar verdilerse bu artık Atlas Fuarcılığın bir tercihidir. Yani orada eleştirilecekse Atlas Fuarcılık eleştirilir veya ne yapılacaksa. Ama Kepsut çok menfi bir şekilde eleştirilecek bir yerde ve konumda değil gibi geliyor bana.
Yani zaten <laughs> biraz öyle oldu. Yani orada şunu diyebilirlerdi. Ya Atlas Fuarcılık, biz size daha iyi bir yer organize edebiliriz. Gelin daha işte size yardımcı oluruz. Bunu Balıkesir'de yapalım. Ama bakın Balıkesir'de tarım fuarının hangi tarihlerde yapıldığını takibini bile yapmadıkları için, onu bile bilmedikleri için. Bak ya 3 senedir bu yapıldı ya Balıkesir'de. Ve aynı tarihte yapıldı ya.
Evet, yapıldı. Evet.
Şimdi mi uygun olmadı? 3 senedir uygundu da şimdi mi uygun olmadı? Yani bu zamanda aslında onda da bilinçsiz. En uygun zamandır. Çiftçinin en boşta kaldığı zamandır. Yani aylak, bizim aylak kaldığı zamandır. Yani çiftçinin en aylak kaldığı zamandır. Yani
Harman zamanı olur mu mesela?
ya Nisan'da, Mayıs'ta diyor. Nisan'da bizim burada çiftçi tarlaya çıktı mı bir daha fuar falan gözü görmez. Ege ve Marmara bölgesinde bir daha fuarı falan.
En boş zamanı, kahvede oturduğu veya köyde evde oturduğu zaman mı?
En boş zamanında ne yapacaksa onu da kimler aracı, bir de bu fuarı düzenleyen, fuarın organizatörlüğünü yapan kişi onları bir de buraya ücretsiz taşıyacak.
Evet.
Bütün 50 şehirden şu anda bugün Mustafa Demirtaş'la görüştük. 50 şehirden buraya ziraat odaları aracılığıyla veya diğer sivil toplum kuruluşları aracılığıyla, süt birlikleri, damızlık birlikleri aracılığıyla onların üyelerini, çiftçileri buraya taşıyacaklar. Yani buraya 120-130 bin insan gelecek. Yani bir de şu var, ben işte sanayicilere söyleyeceğim, gitmeyin bilmem ne. Bunlar çok yakışmayan sözler. Böyle şeyler söylenir mi? Daha yani bugün inanın Kepsut'ta bir galyanda insanlar, Sami Sözat bugün gelse herhalde yani şey yaparlar yani o kadar, çünkü çok sıkıntı.
Yok yok, yine şey yapar tabii. Ziraat Odası Başkanı'dır. Şimdi biz gelelim bu fuarınızla ilgili ne olacak, neler olacak gelişmelere. Şimdi 28 Şubat mı bu?
Evet, 28 Şubat 3 Mart tarihlerinde Balıkesir
Evet. Evet. 28 1, 2, 3, 4, 5 gün mü?
5 gün, 5 gün sürüyor.
Evet.
Burası bir kere işte 120-130 bin insan gelecek buraya. Buradaki işte herhalde bir 450 stand açılacak. 450'ye yakın stand açılacak. Bu bölgedeki kendi Balıkesir'imizin üretmiş olduğu tarım ürünleri de burada sergilenecek. Bakın biz fuarcılığı iyi beceremediğimiz için, pazarlamayı Balıkesir olarak çok iyi beceremediğimiz için tarım aleti üretiminde bir zamanlar lider şehirken artık bunu yavaş yavaş başka yerlere kaptırdık.
Önde olan, evet.
Yani Ziraat Odası işte bunlarla ilgili vizyon geliştirsin, kendine misyon edinsin.
Bunu nasıl sanayiciyle oturalım? Hangi tarım ürün aletlerini ilimizde üretelim? Bunun arayışı içine girsin ve bunun pazarlamasında yardımcı olsun. Bu tür işleri yapsın. Hatta ona danışılan, sorulan değil de bu tür organizasyonlar üstlensin. 3 yıldır üstlenmediği, bu yıl yine üstlenmediği ortada. Üstlensin. Bu tür organizasyonları Balıkesir Ziraat Odası yapabilecek kapasitede, büyüklükte, o kadar çok üyesi var, o kadar çok aidat topluyor. O imkanları da var. Biz öyle biliyoruz. Bunu kendi üzerine alsın, sahiplensin.
Öyle yapsın. Evet.
Ondan sonra da biz de ona destek çıkalım. Ama birilerinin bir yaptığı işe de yani Balıkesir için, işte Kepsut'umuz için tarım fuarı yapılıyor diye buna birçok kulp takmaya gerek yok.
Siz zaten ben gelirken afişte gördüm. Onu da göstereceğiz biz seyircilerimize. Balıkesir Tarım Fuarı diye.
Evet. Orada aynen şöyle yazıyor. Evet. Bizim aslında haber yapan arkadaşımız da yaparken Balıkesir Tarım Fuarı Kepsut'a kucak açtı. Yani bu kadar. Yani biz Balıkesir'i rencide edecek en ufak bir şey kullanmıyoruz. Orada da diyor Balıkesir Tarım Fuarı Kepsut Fuar alanında. Yani şöyle.
Zaten Kepsut sizin dediğiniz gibi banliyö gibi Balıkesir'de.
Aynen yani şunu yani şu anlamda yani işte Konya Tarım Fuarı TÜYAP Fuar Merkezi'nde veya Bursa Tarım Fuarı, yani Bursa Tarım Fuarı TÜYAP Fuar Merkezi.
O da 20 kilometre zaten.
Bunun demek gibi bir şey. Bu kadar.
Yani dışarıdan gelecekler veya Balıkesir civarından gelecekler zaten Kepsut'un ne kadar yakın. Hele bir de dışarıdan gelenler çevre yolundan geldi mi hemen 5 dakika sonra
Ya sonra burası öyle şehirden dışarıda, şehrin kenarında, en son yerinde,
görünen bir yer.
görünen bir yerde. İşte dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşanmayacak. Biz inanıyoruz ki Balıkesir'de bu 4. Balıkesir Tarım Fuarı bizim ev sahipliğimize, sadece Kepsut'un ev sahipliğine en güzel tarım fuarı olacak.
Bu misafirperver Kepsutlular burada kendilerini gösterecekler. Evet.
Gösterecekler ya. Hiçbir sıkıntı.
Yani şehir merkezinde olduğu zaman kimse de sahiplenmiyor orada ama burada mesela Kepsut'un tamamı bu fuara sahiplenecek diyorsun.
Sahiplenecek herkes.
Festivallerde görüyoruz biz çünkü biz misafir geldiğimizde festivaller çok güzel oluyor.
Evet yani işte bu meydan daha önce bizim yine festival alanımızdı. Burada 25-30 bin kişiyi biz misafir ediyorduk. Kimsenin burnu kanamadan. Yani konvoy buradan Balıkesir'e kadar araç konvoyu oluyordu. Kimsenin burnu kanamadan geliyordu, gidiyordu. Kepsutlar ev sahipliğinde, hoşgörüsüyle o insanları ağırlıyorduk. Yine öyle olacak. Hiç şeye gerek yok. Bu işlerle ilgili polemiğe girmeye gerek yok. Birbirimize laf söylemeye gerek yok. Daha bu işe kenetlenelim, sahip.
Ama başkanım şöyle bir şey var. Şimdi öyle bir çok bir polemik oldu ama tabii ki o polemik fazla benim tahminim fazla büyümez. Bu tarım ve gıda ve tarım fuarına bir olumlu yönde bir katkısı olmuş olur. İşte biraz daha fazla üst düzeyde gazetelerde, televizyonlarda yer alır ve buraya katılım daha fazla olur ve burası hani üzüm yenmiş olur yani.
Yani aslında bağcıyı dövem derken üzüm yemeye döndü bu iş.
Evet.
Yani reklamın şeyi olmaz. Birkaç gün işte Balıkesir'de Tarım fuarı yapıldığını duymayan kalmayacak en azından.
Kepsut'ta olacağını da duyacaklar.
Kepsut'ta olacağını duyacaklar da Balıkesir Tarım Fuarı olacağını da duymuş olacaklar. Yani bu iş hep beraber üzümü yiyelim. Bağcı dövmekle hiçbir yere varılmaz.
Çünkü bu konu gıda ve tarım Balıkesir'in Türkiye'de Balıkesir'den daha önde olacak şartlara sahip başka bir il yok.
Ya yok şimdi.
Bunu değerlendirmek lazım.
Ya bakın biz hep söylüyoruz yani Balıkesir bir tarım şehri, hayvancılık şehri ve bunun önder şehri.
Evet.
Yani Türkiye'deki üretimin işte %6'sı %7'si hayvan ürünlerinin Balıkesir'de.
Evet.
Yani beyaz et, evet, yani böyle bir yerde buna da Kepsut olarak biz iyi katkı sağlıyoruz bu rakamın bu seviyeye gelmesinde.
Beyaz et, kırmızı et. Evet.
İşte günde 200 ton süt üretiyoruz.
Evet.
Biz de Balıkesir'de süt üretiminde 5. ilçeyiz, yani küçük bir ilçeyiz ama
Yıllardır şeftalimiz var zaten. O biraz şeye uğrasa da evet.
evet, yani bizde tarım iyi yapılıyor. Yani Kepsut'ta merkeze tarım iyi yapılıyor. Ova köylerimize güzel iyi tarım yapılıyor. Yani bir sıkıntı yok. Onun için Sami abim de rahat olsun.
Evet.
Huzurlu olsun. Ama biz taahhüt ediyoruz, onu kendisine davet ediyoruz buraya. Yani Balıkesir Ziraat Odası olarak burada standlarını da görmek istiyoruz.
Evet.
Ve biz onu en iyi şekilde de burada ağırlarız. Hiçbir sıkıntı da olmaz inşallah.
Olmayacağına ben de inanıyorum. Zaten Sami abimizi de davet ediyoruz dediniz ve sonunda fuara olumlu yönde katkı sağlayacağı yönünde de ifade ettiniz. Reklamımız <laughs> biraz o yönde ifade ettiniz.
Evet.
Biz de az önce de söylediğim gibi bu çok önemli konuda Balıkesir'e inşallah çok büyük katkılar sağlayacak bir fuar olur ve belki de gelenler buradaki bu sizin burada vereceğiniz hizmetten memnun kalırlar, memnun ayrılırlar ve seneye burada olsun derler insanlar. Belki onlar isterler. Yani böyle de bir şey olur. Evet.
Ya bakın biz hiçbir şeyin böyle merkezlerden dışarı çıkması işte gibi şey olmasın ama yani Balıkesir işte dediğiniz yerde, dediğiniz mevkide tarım fuar merkezine kavuşuncaya kadar ya bu sene burada olsun. Vallahi seneye İvrindi'de olsun.
Evet ama şimdi her ilçede olmaz bu.
Yani bir şey yani
Dediğiniz gibi mesela Sındırgı'da olsa Balıkesir'e uzak, Dursunbey'de uzak.
olmaz. Sındırgı'da olmaz. Ama bak ben İvrindi'ye örnek veriyorum.
Evet, Balya yolu şey.
Özellikle İvrindi'ye örnek.
Burası kar 3 metre kar bile olsa o gün yolu açık olur. Çünkü düz ova vızır vızır işleyen bir trafik. Evet.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı olmayacak inşallah. Yani tabii dediğiniz gibi işte yani yolunu biz mutlaka açık tutarız. Onda da bir sıkıntı olmaz. Yani dediğim gibi burası hayırlara vesile olacak.
Peki başkanım, son cümlemiz hayırlara vesile olması. Sevgili seyirciler, bugün Kepsut'ta Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul'la birlikteydik. 28 Şubat'ta açılacak olan Balıkesir Gıda ve Tarım Fuarı ile ilgili kendilerinden geniş şekilde bilgi aldık. Şimdiden kolay gelsin diyoruz ve böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.